Evet sevgili Tekno Gözlük izleyenleri, Türkiye'nin en yeni teknoloji kanalından bir kez daha merhaba. Ben Mert. Bugün sizlerle yine Apple iPad Mini incelemesiyle karşınızdayım. Daha önceki Apple iPad Mini iki kutu açılışını yaptığımız videoda iPad Mini bir elimizde olmaması sebebiyle karşılaştırmayı yapamamıştık. İşte bugün bu videoyu bu karşılaştırma için yapıyoruz ve dilerseniz de fazla uzatmadan incelememize başlayalım. İki kutunun da e, boyları aynı fakat kalınlıkları aynı değil. E, bunun da en büyük sebebi içlerindeki adaptör farklılığından kaynaklanıyor. Ve her iki kutuda da tekrardan ön yüzde bu cihazların silüetlerine yer verilmiş. iPad Mini birdeki arka kaplama daha siyah, Mini ikide ise daha artık bir ton açılmış, daha Space Gray adına yaraşır hale gelmiş. Ee, her yeni cihazda Apple zaten artık Space Gray adını biraz daha değiştirmeye devam ediyor. Biz de her yeni cihazı biraz daha severek alıyoruz. Arka kısmına baktığımızda ise iPad Mini ikiyi biz on altı gigabayt ve sadece Wi-Fi modeli olarak almıştık. Fakat iPad Mini birimiz de bu böyle değil. Bu altmış dört gigabayt ve cellular hatlı versiyonu. Bunu da cihazın kendisine geldiğimizde bakarız. Kutular bu şekilde. Sıra geldi cihazlara. Cihazlar e, boy bakımından e, aynılar. Fakat ağırlık bakımından aynı değiller. Yani çok hassas bir eliniz yoksa tabii bunu anlayabilmek çok mümkün değil. Fakat e, verilere göre iPad Mini iki, iPad Mini birden yaklaşık yirmi gram kadar biraz daha ağır. E, bu tabii çok hassas hissedilebilir. Yani çok hassas değilseniz anlayabileceğiniz bir gramaj değil. Ama bu şekilde bir e, not vermekte fayda var. Her iki cihazın da arka kısmı e, yağ tutmayan bir kaplamaya sahip. Fakat şurada, yani şu Apple logolarının üzerinde bir başkalık var. Yani şu kısımlar gayet net kayarken şurada böyle bir, bir parmak tıkanıyor. Yani herhalde tutuş için ya da bilemiyorum. Apple'ın yani ne düşünüyor? Tam böyle tuttuğumuz yerde herhalde parmağımızdan kaymasını engelleyen bir e, bir materyal kullanılmış. iPad Mini birde bir tane mikrofon girişi var. Yani algılayıcısı var. Ve bu üst kısımda da hatlı olmasından e, mütevellit bir e, siyah bir bant var. iPad Mini ikide ise iki tane mikrofon girişi var. Ve hatsız olduğu için de sade tasarımlı. Düğme yerleşimleri her ikisinde de aynı. Bir de cihaza şöyle bir açalım bakalım.
iPad, iPad Mini bir ve iPad Mini iki. Şimdi teknik özelliklerden biraz bahsetmek gerekirse eğer, iPad Mini bir ve iki her ikisi de yedi nokta dokuz inç, yani yaklaşık sekiz inç boyutundalar. Ee, Mini bir ve Mini ikinin arasında işte inç başına düşen piksel sayısında biraz farklılıklar gö- göstermişler. Mini bir yüz altmış üç pikselken, yani inç başına yüz altmış üç piksel düşerken iPad Mini ikide bu oran üç yüz yirmi altıya çıkarılmış. Ekran çözünürlüklerinde ise orada bir iki katlılığa yaklaşık bir e, çözünürlük farkı var. O farklılıklar ise iPad Mini birde bin yirmi dört çarpı yedi yüz altmış sekiz ekran çözünürlüğü varken iPad Mini ikide iki yüz iki bin kırk sekiz çarpı bin beş yüz otuz altı ekran çözünürlüğüne sahip. Ee, dediğim gibi iPad Mini bir, iPad Mini ikiye göre yaklaşık yirmi gram kadar daha hafif. Bunun da sebebi muhtemelen iPad Mini ikiyi Retina ekranlı yapmalarından ötürü, e, pilde biraz daha, e, farklılık göstermişler. İkisi de on saate kadar pil ömrü gösteriyor. Herhalde biraz daha düşük hafiflikte bir lityum pil içerisinde barınsaydı on saat olamayacaktı. İkisini de dengeleyebilmek adına bir gramaj farklılığına gidilmiş. Aynı zamanda çip farklılığı da söz konusu iPad Mini bir ile Mini iki arasında. Mini birde, e, A beş işlemci kullanılırken iPad Mini ikide ise A yedi işlemci ve M yedi hareket işlemcisine yer verilmiş. Bunların ikisi apayrı şeyler. A yedi işlemci altmış dört bit mimariye sahipken aynı zamanda M yedi hareket işlemcisine, yani yardımcı bir hareket işlemcisine daha sahip. Bu da, e, adım sayar ya da ivme ölçer gibi özelliklerin daha da farklı bir şekilde çalışmasını sağlıyor. Aynı zamanda A yedi işlemci A beş işlemciye göre biraz daha, e, güç ve performans bakımından farklılıklar gösteriyor A yedi işlemciye uygun uygulamalarda. Böyle bir farklılık söz konusu. Devam edecek olursak her ikisinin de ön yüzünde bir nokta iki megapiksel FaceTime Hd kamera yerleşik bir şekilde bulunuyor. Her iki cihaz da, e, yedi yüz yirmi p ön yüzden, e, kayıt yapabiliyor. Arka kameraları ise, e, beş megapiksellik iSight kamera diye geçen bir kameraya sahipler. Bu iki kamerada bin seksen p Full Hd video kaydı yapabiliyor. E, kamera özelliklerinde atlanmayacak birkaç daha, e, özellik var. Bunlardan bir tanesi otofokus, yüz algılama ve videolarda iPad Mini iki yaklaşık üç kat daha fazla, e, zoom yapabiliyor video seyirlerinde ve çekimlerinde.
Bir de bir AnTuTu benchmark testi yapalım. Ben daha önce bu videoyu biraz kısa tutabilmek adına gerçekleştirdim ben bu testi. iPad Mini bir not too bad diyor. Yani o kadar da kötü değil diyor. Ama diğer tabletlere göre, yani Android işlemli tabletlere göre, işlemci tabletlere göre iPad Mini bir kesinlikle daha favoridir. Yani bu not too bad dediğine göre ben hiç aldanmıyorum. Mini ikide ise great diyor. Yani o da çok da harika değil aslına bakarsanız. Yani tabii ki harika. Retina ekranı olması biraz daha şeyleri farklılaştırıyor ama ee, bir ölü bir cihaz değil. Onu söylemekte fayda var. Sıralama olarak da cihazların sıralamasını Apple ürünlerinde iPad Mini biri yaklaşık e, altıncı sıraya atmış. E, bakalım iki, dört, evet altı, yedinci sıraya atmış. iPad Mini iki ise direkt dördüncü sıraya yerleşmiş. Bu herhalde işlemci farklılığından ötürü. Onların kendi ayarladıkları bir e, sayaç söz konusu. Devam edelim. Device Info noktasındayız. Bu cihaz hem Wi-Fi hem de cellular özelliğe sahip. Bu sadece Wi-Fi modeli. Çipi burada da tekrar görebiliyoruz. A beş işlemciyi. Burada da A yedi artı M yedi hareket işlemcisi. Kameralar gözüküyor. Cihazlarımızın içerisindeki hafızaları ve ne kadar boş yer kaldığını gösteriyor. Aynı zamanda iPad, iPad Mini bir bir gigahertz'lik bir hıza sahipken iPad Mini iki bir nokta üç gigahertz'e sahip. Bu da böyle bir not olarak elimizde. Devam edecek olursak çözünürlüğü burada e, test de bize vermiş. yedi yüz altmış sekiz çarpı bin yirmi dört. Burada da bin beş yüz otuz altı çarpı iki bin kırk sekiz ve inç başına düşen piksel sayısı da, yani per pixel inch dedikleri şey de üç yüz yirmi altı gösterirken iPad ikide, Mini ikide burada da yüz altmış iki gösteriyor. Normalde normal, yani Apple verilerine göre yüz altmış üç olması lazım. Bu cihaz yüz altmış iki olarak test etmiş. Her ikisinde de Bluetooth dört sıfır desteği mevcut. Her ikisi de yeni güncellemelerle sekiz nokta bir nokta üç iOS versiyonundalar. AnTuTu'da da kısaca böyleydi. Bir de cihazların Retina ekran ve Retina ekran olmayan iPad Mini bir ile şöyle yuvarlak e, imgelerdeki şeylerini göstermek istiyorum. Netleyebilirsem tabii kamerayı. Bu iPad Mini iki, yani Retina ekranlı. Burada size göstermeye çalıştığım şey yuvarlak e, objelerde, yani yuvarlak resimlerde biraz daha, yani daha net bir görüntü var ve bu da görüntüde daha tok bir izlenim veriyor. Bir de Mini bire bakalım.
Burada da olabildiğince yaklaştırıyorum. Biraz pikseller seçiliyor. Tabii çok da yani büyük bir farklılık değil ama tabii retina ekran olması dediğim gibi görüntüde daha seyir zevki yüksek bir hal getiriyor cihazlarda. Her ikisini de kısaca böylelikle incelemiş olduk. Birkaç uygulama bakmak isterdim fakat yani uygulama kısımlarına şu anda çok fazla da girmek istemiyorum. Belki ilerleyen videolarda bunlarla ilgili başka e, incelemeleri de yapabiliriz. Bir de videoyu sonlandırmadan önce şu çok dikkatimi çekti. iPad Mini birde ve iPad Mini ikide e, ses farklılıkları benim biraz kulağıma takıldı. Onu da size şöyle göstermek istiyorum. iPad Mini ikide sanki bu e, daha berrak bir ses verilmiş bir, öyle daha canlı bir ses geliyor kulaklara. Tabii ben bunun sebebini bilmiyorum ama yani böyle bir daha berrak gibi sanki. Yani sol taraf biraz daha tokken sağ taraf biraz daha berrak. Yani demek ki belki hoparlörde de biraz iyileştirme yapılmış olabilir. Ondan tam emin değilim. Bir de cihazların, videoyu sonlandırmadan önce şunu da belirtmekte fayda var. Ben cihazların e, ön yüzlerindeki bu ekranlarda yansımalara dikkat etmek istiyorum. Oldukça fazla yansıyor ekranlar. Yani biraz daha mat bir ekran mı kullanılsaymış acaba diye düşünüyorum ama bir de yani eğer siz de öneri olsun, e, ekran filmi alacaksanız mat kaplamalı ekran filmlerini tercih etmenizi öneririm. Bu dışarıda güneşin altında ve yani dışarıda kullanımlarda sizleri çok da fazla etkilemeyecektir. Ama yansımayı da mümkün mertebe azaltacaktır. Kısaca iPad Mini bir ve iPad Mini ikinin de e, incelemesini yapmış olduk. Tabii detaylı incelemesi değil, sadece birinci videomuzda yani iPad Mini ikiyi açılış videosunda yapamadığımız karşılaştırmayı şu anda yapmaya çalışıyoruz. Dediğim gibi belli başlı bazı değerler değişiklik göstermiş. Bunların da dışında iPad Mini bir hala taş gibi, koç gibi bir cihazdır. Fakat iPad Mini ikide şimdi Allah var. Gerçekten yani biraz daha şey duruyor yani ekran kalitesi bakımından. Bu niye olmuyor ya? Bunu kapamışlar herhalde. Evet, Türkiye'nin en iyi teknoloji kanalında bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olmayı, yorumlar kısmından yorum bırakmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.